Beraber takı kargosu açıyoruz. Takı olduğunda sallayarak anladım. Başka bir şey de çıkabilir.
Bakabilir miyim? Takı bu.
Aşkım. Ne değilse.
Kırıldı.
Evet, takı.
Wow.
İki tane paketimiz var.
Önce ben bakacağım, tahmin etmeye çalış tepkimden.
Tamam. Güzel mi? Güzel.
Tanıyorsun beni. Bu çok karışık. Bileklik, küpe.
Oo, bunlar çok güzel.
Yüzük falan.
Ay şimdi yüzüğe bak. Dur göstereyim. Çok beğendim. Şimdi hemen size gösteriyorum. Burada böyle ikili küpemiz var. Bunları bugün takacağım. 3 tane böyle bilekliğimiz var. Şunu da bugün takacağım. Bu yüzük mü? Aynen.
Teşekkür alkışı.
Burada da sanırsam 3 tane kolye, bir tane bileklik, bir tane yüzük. Burası birazcık daha konsept.
Araba oyuncağı gibisin ha. Bu ne?
Paribu tuzu.
Sinemadan çaldığın tuzları buraya mı koydun?
Evet, annem istiyor. Ciddi sana, hayır öyle bir şey yok. Bunu takacağım. Böyle. Bunu çok beğendim. Tırnaklarımı da yeni yaptırdım bu arada. Ben göz motifine çok bayılıyorum yani. Gözün olduğu her şeyi takabilirim. Burada da böyle bir tane gözlü bilekliğimiz var. Çocuk işte. Burada da 3 tane çok güzel kolye var. Bugün hangisini taksam?
Dora mısın sen? Sizce hangi yönden gitmeliyim?
Bakar. Ama dur. Çok güzel durdu. Bu kadardı. Öptüm. Görüşürüz.